Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Sadaka Resulullah fîmâ gâl ev kemâ gâlen nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerimiz, elhamdülillah yarın akşam namazı itibariyle Recep Şerif girmiş olacak. Yani bugün 21 Ocak, yarın da 22 Ocak akşam namazıyla mübarek Recep Şerif, yani 3 aylar dediğimiz mübarek aylar elhamdülillah girmiş olacak akşam namazıyla beraber. Burada çok önemli bir husus şudur ki Allah rızası için bu akşam namazı girdiği andan itibaren bu gecenin feyzinden, bereketinden istifade etmeye çalışalım. Gecenin büyüklüğünden gafil olmayalım. Gecenin öneminde, güzelliğinde gafil olmayalım. Allah rızası için mutlaka ibadetle geçirelim. Yani hiç olmazsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 5-6 namaz tarifi var. En az 4 namazı ben bir hatırlıyorum. Bu namazlardan en kolaya geleni, bizim en kolayımıza geleni akşamla ve yatsı arası mutlaka kılalım. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hadis-i şerifte, Recep'in ilk gecesini ibadetle geçirenin, yani o geceyi ihya edenin kalbi ölmez buyuruyor. Kalplerin öldüğü bir günde kalbi ölmez buyuruyor. Ve mutlaka imanlı ölür buyuruyor. Dahası rahmet, yani onun üzerine hayırlar, bereketler yağar buyuruyor. Yağmur gibi yağar buyuruyor. Zaten yani şu anda Müslüman olarak darmadağınız. Her tarafta musibetler, belalar üzerimize geliyor. Geliyor. Yani bari şu mübarek 3 aylarda dua edelim. Dua edelim. Dinimize, mukaddesatımıza, memleketimize oyun oynayanları Allah yani bizden bertaraf eylesin diye Allah'a yalvaralım ya. Yani yarınki gecede, pazar günü, yani yarın pazar günü bu mübarek Recep'in ilk gecesinde gafil olmayalım Allah için, birbirimizi uyaralım mutlaka. Bakın yani akşam namazıyla beraber bir yani camide olalım, işte kurslarda olalım, medreselerde olalım, sohbet olan yerlerde mutlaka olalım Allah rızası için. Yani sohbetleri kaçırmayalım, namazları kaçırmayalım. Gücümüz yetiyorsa, becerebilirsek mutlaka tesbih namazı kılalım. Yani en kolay namazı Resulullah Efendimiz tarif ediyor. Bu gece, yani yarınki gecede akşam ve yatsı arası 20 rekat namaz var. O namazı kılınış şekli de bir Fatiha ve bir İhlasla 20 rekat namaz kılın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu her Müslüman kılabilir Allah'ın izniyle. Bakın yani öyle zamanlarımız, uzun uzun zamanlarımız telefon başında, efendim film başında, maç başında, televizyon başında heder olup gidiyor. Heder olup gidiyor. Allah için yani uyanık olalım inşallah. Velhamdülillahi.